Ne yaptın lan? O tarla ne oldu?
Tarlaya ektim biçtim dört kabak.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olur mu lan? <laughs> Olmaz değil mi? Tepkiler sabit.
Değiştirmek yok.
Tamam başla.
Tarlaya ektim biçtim yedi kabak.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Sen niye
Sen niye söylüyorsun ki?
İlk defa ilk fail'ım. İlk fail'ım.
Tarlaya ektim biçtim bir kabak.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak hiç olmaz.
Abi böyle Beş dakika dönmek istiyorum.
Hiç olmaz ya lan.
Ya bir şaşırmayın hadi devam.
Evet.
Tarlaya ektim dört kabak.
Dört kabak olmaz.
Mi? Bir dakika. O tarlayı biçmedim mi?
Amına
koymuş tarlanı.
Bir dakika.
Ektim biçtim.
Ektim diyor, biçtim demiyor. Ektim.
Tamam bir daha başla.
Tarlaya ektim ektim biçtim bir kabak. Bir kabak olmaz. Kaç kabak olur? Ee, beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Yedi kabak olur. Yedi kabak olmaz. Kaç kabak olur? Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak hiç olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz. Kaç kabak?
Kaç kabak olur?
Yedi yedi bu sefer. Bu sefer yedi.
Saça vurma. Saça
Tarlaya ektim biçtim üç kabak.
Üç kabak olmaz.
Tarlaya ektim biçtim bir kabak.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak hiç olmaz.
Kaç olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kaç kabak olur?
İyi, altı kabak olur.
Altı kabak olmaz oğlum.
Beyler bana kafayı vurmayın ama.
Tarlaya ektim biçtim yedi kabak.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç? Şu
Hayır. Kadir, Kadir'in ciddiyeti acayip.
Bu beni şaşırttı.
Kadir böyle.
Sen konuşacağını bu konuş.
Kadir aynen şey.
Yok üç kabak olmaz. Bak mesela üç kabak olmaz diye şaşırıyor böyle ya. Allah Allah.
Üç kabak olmaz.
Evet tekrar.
Tarlaya ektim biçtim dört kabak.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı olur.
Altı olmaz.
Niye?
Bir olur.
Bir olmaz.
Kaç olur?
Beş.
Beş olmaz.
Amına
Bana ne amına koyayım bana ne?
Kırk yapar. Ve milliyetçi.
Tarlaya ektim biçtim bir kabak.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Kaç kaç olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Neden?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş olsun.
Neden diyor neden?
Beş olsun.
Beş dedi vur vur.
Ya sen
Neden diyor neden?
Oha lan neden mi?
Olmaz mı?
Neden diyor amına koyayım?
Adam neden diyor ya?
Bak soru şu, kaç kabak olur?
Lan salak neden sen diyorsun?
Üç kabak olur.
Ben demedim lan, o dedi neden diyor.
Neden miden yok, oyunu kuralına göre oynayın.
Beyler, oh, ben burada oyunu bitiriyorum. Adam neden diye soruyor. Oyuna çünkü yeni bir...
Bir, bir paket sigarasını oynayalım en son kalan kişi hadi.
Tamam amına koyayım.
Beyler ben sigara içmiyorum.
Var mısın?
Ben de içmiyorum.
Eyvallah.
Lan Furkan var ya,
Tamam sana da oğlum ne
Ben de sigarayı
neden diyor ya?
istiyorsun? Yemek.
on on lirasını oynuyoruz.
sigarayı bıraktım ben.
Yo yo yemeğin hadi.
Yemin.
İddialı olanlar oynasın, ben malımı unutuyorum.
Ya bir, bir şeyin oynayak da ciddi olsun.
Tamam birasını oynuyoruz, var mısın?
Çorbasına çorba
Birasına birasına.
Tamam birasını
çorba.
Biraz.
oynayanlar katılsın.
Birasına.
Furkan.
Ben bira ben de kullanmıyorum.
Ya ben oynamayayım
Çok
bir iki üç oynayan var mı başka?
ya.
Furkan yok.
Alkol yok bende.
Yok.
Yok.
Kanka sana prezervatif
Bir ben,
Bakın arkadaşlar.
alalım.
Olabilir.
iki sen.
Beyler bir dakika, bir kutu prezervatifine.
Yenilmeyeceğimi bile bile beni ısmarlamayın.
Olur. <laughs> Ama okeyden almak zorundasınız amına.
Furkan, Furkan oynamazsa oynama.
Oynamıyor abi.
Tamam çorbasına mı?
Oynayacak.
Tamam çorbasına lan.
Çorbasına.
Tamam oynayamam.
Çorbasına tamam.
Bakın arkadaş bir dakika o zaman. Replikleri söylüyorum.
Kuralına göre neden yok?
Bak başlangıç başlangıç ektim biçtim bizim tarlada beş kabak oldu diye mesela.
Tamam. Şimdi birsin.
İkincisi ya kaç pardon beş kabak olmaz veya işte hangi sayısı.
Yo yo şimdi sayılar değiştireceğiz.
Cevap da ya ya kaç kabak
Sen birsin.
Baba bana
olur.
Yo yo sen birsin, sen ikisin, sen dörtsün,
yediği ver de. Bana yediği ver, yapma.
Dördüm.
sen üçsün.
Ben üç.
Bana da ne kaldı?
Beş.
Beş.
Sana da baş kaldı.
Beş kaldı.
Ben birim.
Sana baş.
Bir, iki, dört, üç.
Başlatıyorum.
Elimi şöyle yapayım da.
Dur lan.
Ektim biçtim bizim tarlaya üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ne kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ne kaç kabak olur?
Bir kabak olur. Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
<laughs>
Aa. Doğru la ben la.
Çok gitti.
Elendin çık.
Çorba geliyor.
Bak şimdi üç gitti.
Çorba çorba geliyor.
Bak üç gitme, üç gitti. Üç diyen de yanıyor şu an, tamam mı?
Kazanana mı ısmarlıyor la?
Kanki ben, ben kazandım.
Üç gitti, altı dolu mu şu an?
İkimiz elendik, ben sana çorba mı
Beş.
Sen bana çorba
alıyorum?
Bir, iki,
Tamam.
alacaksın.
dört, beş.
O, bu, bu elenmedim
Bir, iki, dört, beş var başka.
Tamam.
oğlum işte, ben buna çorba alıyorum, bu çıktı.
Ben...
O ama bir dedi, sen üçtün.
Tamam, o bana çorba alacak.
Tamam, ben ona çorba alıyorum. Tamam. O da çıktı.
Birim ben, bir dedim.
Yok yok.
Yo yo.
En son kalan
Ya.
Sonuncu bizde.
kişiye dördümüz alacağız.
Ben çıkmam.
Evet evet, birinci alınıyor.
O adam başı elli kuruş mu vereceğiz?
He.
elli kuruşa mı iddiaya girdik?
Veririk amına koyayım, ne olmuş?
He. Eğlence.
He.
Ne zevki kaldı diyor. Bir dakika.
Bak.
Bir, iki, dört ve
Şu an üç elendi.
Bir, iki,
dört ve
Dört, beş.
dört, beş. Ben
başka var mı?
Başka yok.
birim değil mi? Ben birim.
Fark.
Değiştir, değiştir, değiştir şimdi.
Yok yok. Devam ediyor.
Bence değiştirin oğlum.
Tarlaya ektim biçtim bir kabak.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak yok ki la.
Beş kabak olma.
Kaç kabak olur?
Dört
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
kişi oynuyorsunuz oğlum. La dört kişi oynuyoruz, adam beş bir.
La tamam sen çıktın arada üç yok.
Tamam sen elendin zaten amına koyayım.
Üç, üç diyen yanacak şimdi.
Ee?
Sen bir çorba daha alıyorsun lan.
Üç derse biri yanacak.
Oğlum ne yaptın sen?
Eee tamam ben, ben
Sen bir lira vereceksin.
Sen bir çorba da bir dakika.
ben
Bir
Tamam
kuralı bilmiyordum.
dakika.
Bir dakika.
devam ediyoruz.
Kuralı
Reis,
Furkan, Furkan bir
bilmiyorum.
Reis bir çorba daha alıyor.
lira verecek.
Reis bir çorba daha alıyor.
Tamam tamam.
Bir lira veriyor.
Furkan bir lira ver.
Devam ediyoruz.
elli
Tamam ben kuralı.
Tarlaya ektim biçtim iki kabak.
kuruş diye sen bir lira veriyor.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur. Bir kabak olmaz. Kaç kabak olur? Üç kabak olur.
Elendi.
Üç yok, sen de elendin.
Ya lan sen niye elendin amına koyayım?
Sen elendin.
Bak şimdi bir de gitti. İki, dört, beş kaldı.
iki, dört, beş. Numaraları değiştirelim.
Yo yo değişme yok, devam.
Değiştir, değiştir, değiştir.
Yo yo bak iki, dört, beş.
altı, altı, yedi, sekiz olalım.
Yo yok değiştirirsen olmaz.
Yok yok yok.
Şimdi devam.
Tamam, iki, dört, beş.
Tarlaya ektim biçtim dört kabak.
dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sigara mı?
beş kabak.
Beş kabak olmaz.
Ya bir
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
sigara tutun ya.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
beş kabak olmaz.
Ne?
Ya kaç kabak olur?
iki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Şöyle. İki ile beş kaldı.
Kanka birbirimizi mi sikeceğiz anlamadım.
Aynen.
Nereye kadar?
Birimiz yanana kadar.
Birinin dili dolanana kadar.
Oğlum İstanbul'a gidene kadar bu oyun sürer bak.
Yok oğlum ikimiz.
Hayır hayır, birinin dili dolanana kadar.
Şa İlla ki şaşıracağız kanka. Gel sen ya ben.
Bir dakika.
Tarlaya eklemiştim iki kabak.
Gir abi.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz. İki kabak olur.
Kaç kabak olur? İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz. Ananın amına koyayım. Fenerbahçe. Ananın amına koyayım.
Ananın Lan bak üste iki koymuşum, arkama beşi koydum.
Fen.
iki beş iki beş iki beş iki beş gidiyor.
Arkadan girdi zaten beş.
Bu pezevenk bu pezevenk koluma bir değdi. İki gitti bir an. Ne oldu lan? Sıra ne diyorum kendi kendime. Hep bu bitmiyor amına.
Şimdi tekrar bir daha oynuyoruz. Var mısınız?
Ya ben yokum.
Ya sikerim sıktı ya.
Yoruldum, çenem yoruldu ama.
Simidin lan hadi.